Merhaba, ben Neo. Bugün sağlıklı bir yaşamın en güçlü anahtarlarından biri hakkında konuşacağız. Fiziksel aktivite. Bu videoda sana nereden başlamalıyım ve nasıl sürdürebilirim sorusuna basit, uygulanabilir ipuçları vereceğim. Hepimiz biliyoruz, hareket sadece kaslarımızı güçlendirmez, aynı zamanda zihnimizi tazeler ve ruhumuzu besler. Fiziksel aktivite kalbi korur, diyabet riskini azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir ve depresyonu önler. Ama günlük hayatımızda bunu çoğu zaman ihmal ediyoruz. Dünya Sağlık Örgütü, yetişkinlerin haftada en az yüz elli dakika hareket etmesini öneriyor. Bu da haftada beş gün otuz dakikalık tempolu yürüyüş demek. Unutma, hareket bir ilaçtır. iki bin yediden bu yana Hareket İlaçtır girişimi sayısız çalışmayla hareketin adeta bir tedavi gibi etkili olduğunu gösterdi. Belki şimdi diyorsun ki, ama spor salonuna ayıracak vaktim yok. Ama mesele spor salonları değil, mesele harekettir. Örneğin asansör yerine merdivenleri kullanmak, işe ya da okula yürüyerek veya bisikletle gitmek, gün içinde kısa esneme molaları yapmak. Bu küçük değişiklikler uzun vadede büyük fark yaratır. Etrafına bak. Yürüyüş yolları, parklar, bisiklet yolları, halka açık spor alanları. Bunlar her yaş grubu için değerli fırsatlar sunar. Eminim senin çevrende de vardır. Ve lütfen unutma, hareket sadece gençler için değildir. Çocuklar ve gençler aileyle oyunlar oynayabilir, okulda aktif molalar verebilir, bisiklet turları veya hareket dolu kamplara katılabilir, yetişkinler işte kısa hareket molaları verebilir, öğle arasında yürüyüş yapabilir veya akşam spor gruplarına katılabilir. Yaşlılar ise aydınlatılmış sokaklarda güvenli yürüyüşler yapabilir, yaşlı dostu parklar bulabilir veya uyarlanmış rehabilitasyon programlarına dahil olabilir. Kaç yaşında olursan ol, hareket her zaman mümkündür. Sağlık bir yolculuktur. Ve bu yolda kahraman sensin. Mükemmel olmana gerek yok. Önemli olan devam etmen ve hareketten keyif alman. Şimdi sıra sende. Kendin ve geleceğin için hareket et ve sevdiklerine örnek ol. Yeni videolardan hemen haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutma. Eğer bu video hoşuna gittiyse bir kalp bırakmayı da unutma. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek üzere, hoşça kal.